Aynı karede bile görmeyecekmiş. Sen niye bana engel oldun ya? Ben ne güzel anlatacaktım her şeyi.
Tamam ortak, sakin ol. Yapacak bir şey yok. Alt tarafı bir süre daha evcilik oyununa devam edeceğiz. Kemal amca için yaptığımız gibi.
Ya aynı şey değil Mete. Yok yok ben ara arayacağım en iyisi.
Ayaz saçmalama. Şş, bak projedeki ortaklığımızı bitirmekle kalmaz, iki günde bizi piyasadan siler.
Mete umurumda değil.
Öyle bir lüksümüz yok. Anlıyor musun? Hem hem nedir senin bu durumun ya? Yani neredeyse üstüme alınacağım artık. Sen Öykü'yü benden mi kıskanıyorsun?
Ya Mete anla beni. Ben artık böyle kaçmalar, kovalamalar, oyunlar falan istemiyorum. Ya Öykü hep yanımda olsun, Öykü benim olsun istiyorum. Anladın mı? Ya sen de biliyorsun ben annemi bile karşıma aldım onun için. Bir engele daha tahammülüm yok.
Tamam ortak, anlıyorum ama biraz daha sabret lütfen. Yani birkaç ay geçsin, ondan sonra anlaşamadık, boşandık deriz, olur biter.
Yok ben kararlıyım. Artık bu evcilik oyununa devam etmeyeceksiniz. Bitti o iş.
Ayaz. Bak, Ayaz, Ayaz nereye gidiyorsun? Ayaz. Ayaz.